Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Domuz Granny'nin 3. bölümünü çekiyoruz. Aynı anda çekiyoruz arkadaşlar. Nereye seçeceğiz?
Merhaba. Arkadaşlar bugün House oynayacağız. Fakat House çıkar mı onu hiç bilmiyorum.
Ben house istiyorum.
Discord Memory. Bir şey arkadaşlar, bu haritayı ben bile görmedim.
Ya.
Haberiniz olsun. Arkadaşlar kesinlikle bot seçin. Şu Invention ve Player ve boss'u seçmeyin.
Hatta ben şu Infantion denemek istiyorum.
Hayır, o çok zor. O çok zor.
Nasıl yani? Hiç denemedim ki.
Çok zor. Bir sürü Granny var.
Hiç denemediğim şey nasıl zor olduğunu anlayabilirim ki?
Ben bildiğim için.
Ben de girmek istiyorum aslında. Arkadaşlar inşallah ben seçilirim.
Şu an bot İrem, kimse seçilmiyor. Bizi şimdi arkadaşlar böyle yapacaklar gördüğünüz gibi.
Penny. Brawl Stars'taki Penny. <laughs>
Bakın şimdi herkes aynı olacak.
Aa.
Ama yalnız ben bunu hiç sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü bu... <gasps> Ne olmuş buraya?
Beri bu player mı? Ha?
Bu host. Neden host böyle bir şey olmuş?
Beruz bu player mı?
Evet.
Dün girdim ben house'a, böyle değildi.
Aynen.
Anahtar. Nasıl alınıyor ki? Ben niye anahtar alamıyorum Berra?
Piggy geldi, kaç. Sen misin bilmiyorum.
Benim o ya. Arkadaşlar çok tedirginim. Yani Piggy her yerden çıkabilir şu an. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Neler diyorum ya?
Hangi şeydesin?
Bu öldürücü müydü?
Hiç bilmiyorum.
Ya anahtarı almıştım ben. Arkadaşlar moralim çok bozuldu. Ağlamak istiyorum. Zaten ağlıyorum. Tam olarak ağlamıyorum aslında. Ama arkadaşlar çok moral bozucu ya. Öldürüyormuşum.
Bana bir şey oldu bak.
Ay gördüm, tezgahın içine girdin. Arkadaşlar gerçek Piggy nerede şu an? Piggy yolunu şaşırmış. Arkadaşlar Piggy'yi kazan içine düştüğünü düşünün. İşte bak ben buna deyince öldüm. Bu mavi şey. Orada benim anahtarım olması gerekiyor.
Ha, bu mavi anahtar mı senin?
Evet. Herhalde mavi almıştım ben. <laughs> Aynen.
Ay. Ay bir an bir sandım şunu.
Arkadaşlar, Piggy nerede?
Bunu yorumlara yazabilir misiniz?
Ama arkadaşlar birinci, ikinci bölüm diye belirtin. Anlamıyorum. Mesela üçüncü bölümde Piggy şurada şurada. Çünkü başlarda zaten birinci, ikinci, üçüncü bölümde ben demiştim. Bu player modu mu? Ne bu değil ki bu. Piggy nerede ya? 3 dakikadır yok. Bir şey diyeyim mi? Bence Piggy yolunu şaşırmış. Domuz Granny'lerin yanına geleceğine tavuk Granny'lerin yanına gitmiş. Tavuk Granny diye bir şey olur mu ya? Bilmiyorum arkadaşlar.
Bu mavi anahtar nereye kullanılıyor ya?
Arkadaşlar hadi en sevdiğin şarkıyı yorumlara yazın. Bir an aklıma şarkı geldi. Aa peki. Gördün mü? Gördün mü?
İrem bir dakika şu an.
Beni bu senin sevmediğin mod mu? Invatin modu mu bu?
Hiç bilmiyorum.
Çünkü bir sürü Granny var. Arkadaşlar en sevdiğin şarkı ne? Benimki ne olsun? Benimki şey uslanmıyor bu. Ama sen onu gel anlat kalbe. Yürüyor önümde büyük harbe. Darbe üstüne darbe. Uslanmıyor bu. Arkadaşlar bu şarkıyı da Zeynep Bastık söylemişti. Çok da güzel söylemiş arkadaşlar. Buradan onu tebrik ediyorum. Hem de çok çok tebrik ediyorum. Çünkü çok beğendiğim bir şarkı. Çok da severim. Çok güzel söylemiş. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar sizce Granny nerede hakikaten? Aha mor anahtar. Mor anahtar.
Bu bir işe yaramaz şu an.
Ya niye yaramıyor? Hep bütün mor anahtarlar işe yaramıyor. Mavi anahtar nereye kullanıyor? Aa yeşil anahtar. Kırmızı anahtar. Bütün anahtarlar orada ya.
Kırmızı anahtar ne işe yarıyor? Hah tamam hatırladım.
Ne oluyor?
Koş koş. Bir dakika.
Peki neredesin?
Gel kardeşim.
Ha buraydı.
Gel.
Ha burasıydı. Girsenize. Niye bıraktın anahtarı?
Efendim?
Arkadaşlar videoyu kısa bir süre duraklattım çünkü bu sonuncu bölümümüz olacak. Öbür bölümleri belki yarın çekip atabiliriz. Arkadaşlar bu maçımız bittikten sonra kapatmak zorunda kalıyoruz. Yeniden kısa bir ara oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu an Türk bayrağı izliyoruz. Evet. Ben de hani mavi anahtarı gördüm, almadım, bıraktım. Aldım, geride bıraktım. Sonra geri aldım senin şeyini. Geri bıraktım. Öyle bir şey oldu. Kaçtın mı?
Evet, kaçtım arkadaşlar.
Arkadaşlar kaçmış. Zaten bir tek herhalde arkadaşlar şey kaldı. O ogre mıydı? Ogre mıydı? Biliyorum ben. Bitti. Herhalde game over dedim. Arkadaşlar hoşça kalın. Üçüncü bölümde sona geldik. Dördüncü bölümde tekrar birlikte olacağız. Hoşça kalın tekrardan.